He.
Ha, şimdi
Tamam.
Dur.
Nasılsın yeğenim, iyi misin?
Ya sen kimsin ya aradın bunları?
Allah Allah.
Hayırdır?
Bizi niye aradı?
Baban tanır beni baban.
Baban tanrı diyor.
Babana ulaşamadım, senin numarayı buldum ben de.
Oo, bu kim ya?
Ya hayır.
Ya sen kimsin baba arıyorsun rahatsız? Bekliyoruz diyoruz sana.
Babanı tanıyım diyor.
Ya ateş kabulde
Ha,
Oho.
o
babanın 100 lira borcu var.
Al al al. Al. Bir konuş.
Yeğenim kusura bakma yeğenim. Şu an bir çalışmam var yeğenim, kusura bakma. Oh yeah.
ya
Konuş hele de kimsin sen ya?
İyi misin?
Sen kimsin baba aradın ya?
Ya babanın bana 100 lira borcu var babanın.
O değil.
100 lira, 100 lira.
Konuş bir konuş.
yapma
Çağır.
100 lira borcu var baban diyor, al onu.
yapma yapma.
Konuş da bu artistik yapıyor ya.
Allah Allah, ne yaptın yaptın?
Şimdi sen ya siz de
Kocaman olmuşsun lan. Yaşındasın.
sen mahallede hepiniz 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 okuyor.
Maşallah. Olsun gibi olmuşsunuz lan.
Gel. Şimdi gel. Anama onu şimdi gel.
Yeğenim, yeğenim, yeğenim. Babana söyle. Şehmuz abi aradı desin. Tamam mı yeğenim?
Ya hayır hayır hayır.
Aslan koçum.
Kimse gel. Ya gel gel.
Aslanım benim. Senin amcanım ben yeğenim.
Allah Allah, bu kim?
Ya sen kimsin baba arıyorsun rahatsız ediyorsun ya? Gelin mahalleye gelin buraya gelin gelin. Çağır gelsinler buraya.
Sen gel. Gel gel. Bak.
Babana iki tane şaplak çekeceğim.
Bir de şöyle bak bir bile. Gel gel. Hepiniz yani okuyor.
At hırsızı, at hırsızı yeğenim.
Okuyor. Kimse sen. Onu kimse sen.
Hadi yeğenim ben kapattım.
Ya bir yürü git de ya.
Ya yürü gel. Gel. Domuz. Kimse sen. Kimse oğlum. Anama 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 anama. Kimse sen. Ya yürü gel. Gel.
Yeğenim sen kapatmadın mı telefonu? Beni mi dinliyorsun lan?
Hayır hayır hayır.
Beni mi dinliyorsun yeğenim?
Kimse sen.
Sana da iki tane şaplak çekeceğim.
Kime şaplak çekiyorsun lan sen?
Sana sana hepiniz malın. Hadi malın. Hadi sana para çok. Gel. Malı gel. Kapıdan şaka.
Dur bakayım hele bu bir tane daha birisi aradı.
İyi günler. Kiminle görüşüyorum?
Kimsin sen? Bu Çat Çat Vedo.
Ha, ben Mehtap.
Ya Mehtap bir dakika dur kimi aradın ya? Bir konuş ya Mehtap.
Yani kız kız. Mehtap.
Alo.
Karşıma da siz çıktınız.
Ya size ne kadar
Bir şey sorabilir miyim? Nerelisiniz?
Ya muş.
Muş. Muş.
Yaşınız kaç?
Ya yok.
Ha, ben 21 yaşındayım.
Bu zaman ya size şey.
Üniversite okuyorum.
Orospu çocuğu. Kapıdan.
Antalya Akdeniz Üniversitesi, evet.
Kapıdan ya!
Şu an neredesiniz?
Kimsin lan? Sana ananı sıkım. Lan! Kimsin lan?
Kapatmak zorundayım. Ben sizi tekrar
Senin ananı orospu.
Alo. Birader merhaba. Ben Murat. Bak güzel kardeşim, iki seferdir bizi arayıp şikayet ediyorsunuz. Rahatsız ediyorsunuz aynı zamanda. Biz kimseyi aramadık. Kimseyi de rahatsız etmedik.
Oh.
Kim var kim yok topla gel buraya, tamam mı? Biz seni mekanda bekliyoruz birader.
Bu
Tamam mı? Bekliyoruz. Kime güveniyorsan, arkanda kim varsa hepsini topla, biz mekanda bekliyoruz. Biz burada 4 kişiyiz. 4 kişiyiz. Kaç kişiyle geliyorsan gel.
Ne ne?
Silahlı, sopalı, bıçaklı, neyle geliyorsan gel.
Oh. Oh. Yani.
Tamam mı? Hadi kapat şimdi, bekliyoruz seni. Kapat.
Yapma, yapma.
Terbiyesiz. Baba kimse kaçmak yok, kaçmak yok.
Hayır bak, bak sana.
Hayır. Baba kaçmak yok.
Hayır, ya ses sana. Bak.
Büyük araba.
Yok. Dur, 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 dur.
Ya.
Komiserim, komiserim bir saniye komiserim.
Ya. Hayır. Ya bak.
Komiserim bir şey.
Hepinizi burada ananı sıkın.
Ha, komiserim bak bir saniye.
Hepinizi sıkın.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi ya
Arabanın içinde 10 tane
Bir
ya tamam işte.
var ha.
saniye komiserim.
Ya tamam.
Arkadaşlar telefonla konuştuk. Dediğim gibi adamlar gelecekler.
Gelecekler.
Toplanıp gelecekler, tamam mı? Bıçak, silah ne varsa toplayıp getirin.
Tamam.
Oo.
Kaçmak yok.
Kaçmak yok.
Tamam mı Vedo?
Ben gitsem olmaz mı?
Adamlar geldiğinde sen masanın altına saklan, tamam mı?
Ne oldu ya?
Ya bak.
Hayırdır inşallah.
Sen masanın altına saklan.
Lan sen abi.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum o zaman.
Rambo sen de saklan.
Bak.
Büyük arabayı ayarlayacağım.
Tamam. Ben de sana.
İçine de makinaları koyacağız. Adamlar geldi mi ayaklarını atacaksın, tamam mı sen?
Yok yok. Vedo saklansın, biz savaşacağız. Vedo
Ha.
Sen ayaklarını at onları.
senin arkanda biz. Sakın erkek gibi, tamam mı?
Evet. Ya tamam.
Kaçma yok.
Kaçmak yok.
Baba.
Tamam. Ya tamam.
Bak adamlar geldiği zaman, bu kola şişeleri var ya, bak bu kola şişeleri, bu kola şişelerini sen buradan alacaksın, tamam mı? Kola şişelerini. Sen de bunu Rambo.
Yani.
Tamam.
Bak burada aşağıya saklanacağız. Aşağı kafana yiyeceğim, böyle aşağı masanın altına gireceğim şuraya, tamam mı?
Aşağı. Aşağı. Aşağı.
Baba.
Masanın altına.
Kolayı böyle tut, sen böyle pimini çek, bomba at, tamam mı böyle? Ben böyle aşağı senin arkana saklanacağım ben. Aman diyeceğim, vurmayın bana. Yapma, ben senin arkana saklanacağım. <laughs>
Evet.
Sen bak sen buraya saklanacaksın, hemen telsizi arayacaksın, tamam mı?
Abi ya hayır abi.
33 11 33 11. Polislere haber ver, biz saklanana kadar sen ne yapacaksın peki?
Ya ben ya abi. Abi yok.
Nasıl yapacaksın?
Abi
Anons yapacaksın. Bomba var mı? Bomba hazır mı bombalar? Adamlar geliyor. Ayhan, adamlar geliyor.
Tamam.
Sakın kaçmak yok, tamam mı baba?
Geliyorum. Tamam.
Siz burada bekleyin, biz gidip şu köşeye saklanıyoruz.
Tamam baba.
Hadi.
Tamam.
Bu adamların hepsini çağır topla. Ya görüyor musun? Herkes adamlarını çağır.
Murat abim dükkana gelin. Savaş yok burada.
Savaş vardı, savaş, kavga başladı.
Savaş var. Haydi kavga başladı. 100 tane adam toplayın da gelin oradaydı. Silahlar, otomatik silahlar, bombalar, bıçaklar, pompalı silahlar da alın, bıçakları. Gelin. Hadi bekliyorum. Gelir misin?
Mahalleden arkadaşlar mı?
Hayır, mahallede arkadaşlar.
Silahlarla gelsinler ha. Sopa, silah.
Silahlarla gelin. Sopa silah 100 adamla gelin ya, 100 adamla. Kalabalık olan.
Ben معلم.
15 adam da gel, 115 adam.
أكبر 10.
15 oradan aldık adam.
Tamam.
130 adam, 130 kilo.
أكبر
Tamam gelin de lan. Dur dur.
Ah, oradan da işte 100 tane adam toplayın gelin.
Kamyonla gelsinler, kamyonla.
Kamyonla gelin. Silahlar, bıçaklar, pompalar.
Oh, bunu dum
Burada da 100 tane adam. Ayhan Baba topluyor. 100 daha mahallede daha toplarız.
Dur.
150 adam.
Tamam.
Yeter. Tamam haydi. Haydi.
Hadi.
Pa.
Ne? El bombası mı? El bombası var, getirteceğiz. Senin var mı el bomban evde?
Ya alo.
De kavga var, gel de. Vedo arkadaşlarını çağırıyor arkadaşlar şu anda.
Efendim.
Alo.
Alo, alo.
Ne oldu de? De kavga var de, gel gel de.
Abi.
Kavga var de, gel de.
Bana ya bir de bak bana bak. Baba. De.
Kim karışıyor sana?
Ya adam var, adama bana soka bana. Ya gel.
Tamam, elemanları alıp geliyorum.
Bak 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 bak. Yani
10 kişi getir de, 10 kişi getir.
o şeyler
Mahalleye hepsini topla getir.
içeride hepsi sıkmıyor, anlatıyor, hepsi sokmuyor.
Hepsini öldüreceğiz de.
Gel.
Tamam.
Tamam.
Hadi bekliyoruz de, bekliyoruz.
Hadi bekle.
Hadi. Rambo şimdi gelirlerse sen gireceksin mi kavgaya baba?
Yok.
Yok gelemem baba. Kaçarım ben. Ne kadar güçlü. Ben
Bak,
Kaçacaksın mı?
kaçar giderim.
bak sen
Rambo sen kaçacaksın.
Ben kaçar giderim komiserim.
ya gel seni
Kaçar giderim ben.
gel ki.
Silahım yok, bombam yok.
Bak sen böyle sen bak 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 konumuza konuş
Yalancı diyor bak. Kaçacaksın mı Rambo sen?
Ya kaçacağım.
ay bak
Silahım yok, bombam yok, bir şey var nasıl? Sende silah var mı? Adam var mı? Adamlar nerede?
ay tamam
Ayhan sen kaçacaksın mı baba?
Yok baba ben nasıl kaçayım ya? Ben Vedo'mu bırakamam ya.
Sen de Ayhan yok vallahi ben ya.
Ben de mi gideyim?
Rambo sen kaçarsan ben de kaçarım bak.
ya bu sen
<laughs> Vedo
Bak.
ya bu
tek.
Ben kaçamam.
ya tamam tamam bu
Ya tamam da. Hala adamlar yok, silah yok. Ben komiserim nasıl savaşacağım?
ya tamam
Silahım yok, silah bomba yok.
bu baba bir tane atın bitti.
Ha. Tamam, tamam bitti.
Ya 12 yok
10 kişi değiller onlar, 100 kişiler.
100 kişiler, 100 kişiler baba.
120 12
Tabii 100 kişiler baba.
Allah Allah.
ya her şey
Ha.
ya deniz
Ha. Hı.
Denize mi atacaksın hepsini?
Altı ve ya onu.
Denize bak. Hepsi.
Öyle mi vuracaksın? Ya baba vallahi ben kaçarım. Ben sana söyleyeyim, benim silahım yok.
Peki Rambo kaçarsa ne olacak?
Ya size
Ben de kaçarım.
Ben de kaçarım. O kalabalık gelsin nasıl bomba atarım.
Yok.
Nasıl
bıçak.
Bıçakla.
savaşalım?
Evet, her şey yok.
Ellerini keseceksin.
Allah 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 Allah.
Oho böyle olmaz. Rambo sen kaçarsan Ayhan sen de mi kaçıyorsun?
Ben kaçarım emmi.
Ben kaçarım ama varsın. Kalabalık gelsin
Emmi ben de
Ben
sırayla.
kaçarım emmi.
kaçarım.
Bana ne?
Bir tane geliyorum.
Ya size
Şans 100 kişi geliyor.
<laughs>
Nasıl yaşam var
Ben kaçarım emmi, bana ne?
Ben
kaçarım ben ya.
Sen
kaçarım.
Ben
Tersine.
<laughs> sen tek kalacaksın.
Bak buna bak.
Hayır.
Git.
Sen tek kalacaksın.
Bak ne? Ya yok.
Sen tek başına savaşabilir misin?
Evet.
He?
Bu
Sen erkek misin?
Rambo kaçar. Kaçacak mı Rambo?
Ben kaçarım ama kaçarım ama.
adım.
Adamsın.
Hayır.
Vallahi
Ben
Rambo kaçacak mı?
ben kaçarım, bana ne?
Ya yapma mesela.
savaşmam ben adam yok.
Bana ne?
Bak.
Ben bırakır giderim vallahi.
Yok.
Evet.
Ben bırakır giderim. Rambo siz
Dedim.
Rambo kaçacağım diyor.
ikiniz kalın.
Kahve dedim.
Rambo kaçacağım diyor.
Kimi karakola? Geliyor mu adamlar? Adamlar geliyormuş. Gelsinler. Baba kalk. Kalk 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 Rambo kalkın kalkın kalkın. Hadi Ayhan sen de kalk. Ayhan sen Rambo kalk kalk Rambo.
Kalkın.
Ben Bedo'yu bırakayım mı yani?
Kalk kalk Rambo ayağa kaç. Hani sen kaçacaktın?
Yok.
Açıyor.
Bırak kaç.
Açıyor.
Kaç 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 Rambo sen kaç. Hadi Ayhan sen de kaç Ayhan.
Ha siz de gel.
<laughs>
Hayır.
Ha, ha kavgaya mı hazırlanıyorsun?
Geldi mi?
Evet.
He?
Çıkar çıkar çıkar.
Oo.
Kavgaya hazırlanıyor. Dur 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 dur.
Üstünü çıkar.
Şimdi ben
Silahını getirin.
Aa ben de geldim. Ben kaçmıyorum valla.
Silahını getirin oğlum.
Ha.
Silahını getirin.
Silahını ben de savaşacağım ha.
yok.
Ha.
Yok. Hepsi popüler.
<laughs>
Oba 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 oba.
Baba bunu ben
Kaçıyorlar kaçıyorlar. <laughs> Adamlar kaçıyor.
Baba.
Ben
Kaçmayın kaçmayın. Hadi.
Onları mahvedeceğim.
He Rambo. Ayhan biraz eğil ya.
Onları bekliyoruz baba.
Üf, aslanlarla geldi.
bunu
Aslanlar geldi aslanlar.
Onları bekliyoruz.
Kim?
haydi haydi
Bekliyoruz onları.
Bekliyoruz lan de bekliyoruz gelin.
ben de haydi ananı.
Aslanlar gelmiş aslanlar.
Çık lan, çık.
Vedo sen de bir ayağa kalk.
Ayağa kalk. Ayağa kalk tosunum.
Çık sen.
Adamlar istediği kadar gelsin. Kaçmayın ha. Buradayız, kaçmıyoruz. Adamlar geldiği anda o el bombalarını çek pimini at. At baba bir at bakın bir göreyim bir. Ha at. At. Ha. At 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 bombaları at bomba at bomba. Of.
Tam.
Kaçarlar işte.
Au.
Aa geldi. Aslan geldi.
Çık sen.
Au.
Bak çık çık.
Aslan aslan.
Çık sen.
Seni yiyeceğim.
Senin de kimden?
Seni ısıracağım.
Hadi ye
Au.
Tamam yiyeyim dur.
Ya ye ye ya.
Bu bu
Kim o? Kim o?
Arkadaşlar şaka maka bir yana.
hayat top. Top.
Size bir şey söyleyeceğim, şaka bir yana. Bir saniye, bir saniye beni dinleyin. Ayhan seni şöyle şaka maka bir yana vazgeçtik, tamam mı?
Ben
Vazgeçtik.
Hayırdır baba, bizi maymun ettiniz burada ya.
He?
He?
Tamam mı?
Hayırdır ya?
Rambo, Rambo kaçmak falan yok. Her şey bir tarafa. Şaka yaptık. Kavga mavga da yok. Rambo bir tak bakayım elinle şöyle.
Ulan Bedo.
Tamam tamam neyse. Kavga falan yok. Demek ki bu demek oluyor ki
Tamam yok.
Kimse.
Vedo bu demek oluyor ki kavga olsa herkes bizi bırakıp kaçacak bak.
Hı.
Yok.
Abi, bizi bırakıp kaçacaklardı bunlar.
Kimse onu.
Tamam, kimse kimse bizi bırakıp kaçamaz artık bu saatten sonra.
Hayır. O iş bak.
Kavgaya gerçek gerçek kavga mı edeceğiz hala?
Evet.
Yok ki kavga yok, bitti. Olayı tatlıya mı bağladık komiserim?
Ya bak.
Bitti mi? Olay kapandı mı?
O parti.
Onları patlatacağız.
Olay bitti mi? Tatlıya mı bağladı? Ayhan.
Bak bak.
Sen de ne oldu ben anlamadım. Bir
Mahalleye gelecek onlar Vedo.
Evet.
Patlatacağız, ayaklarını atacağız onların.
O tut.
Grau, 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 grau diye ayaklarını.
Acaba deniz bu artık var.
Hı.
denize atacak.
Denize götürüp boğalım mı onları?
Bitti bitti, olayı tatlıya bağladık. Barıştık adamlarla. Adamlar aradılar.
Ya bak para.
Gerçekten adamlar aradılar.
Türk para.
Bak bana bak Vedo.
Türk para.
Bana bak.
Ha dur bir saniye, bir şey anlatıyor, bir saniye.
Sakin ol tamam. Tamam sakin ol. Bana
Ya hayır,
Bir saniye
bir bak.
hayır yap ya.
Kabul etmiyorum.
bir saniye.
Bak bak
Baba bir saniye, Aslan Kral bekle bir saniye.
Türk para.
Hı.
O ne anlamadım baba, bir daha söyle.
Ya ya. Para para.
Tabii hepsini öldüreceğiz.
Barak mı?
Ya hayır ya.
Denize atacağız onları. Denize atacağız onları.
Ya hayır hayır.
Bırakalım mı? Bırakalım mı dedin, anlamadım.
Ya hayır. Para para. Türk para. Ya.
Ha, köpek balığı.
Hepsini suya atak.
Köpek balığı ha.
Köpek balıkları yesin böyle köpek balık.
Dur her bir kan.
Tabii.
Senin ama senin yanında iki tane aslan var. Tak babama asker.
Ha, atak köpek balığı yesin diye.
İki tane aslan var, aslan.
Ya tak ya başına.
Baksana aslanlara bak, aslanlara.
Vedo.
Sana bir şey olmaz.
Güçlü Vedo. Bravo Vedo. Vedo güçlü. İşte kral burada. Kral burada.
Tesa. Tes.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Bitti bitti baba. Biz barıştık artık bu saatten sonra.
Gitti. Barıştık.
Kavga yok. Tamam mı?
Kavga yok.
Tamamen bitti.
Barış. He.
Kim gelirse de gelsin.
Aa, aslında bak bak.
Bir senaryoydu. Bizi izleyip beğendiyseniz lütfen yorum yapın. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz değerli arkadaşlar. Siz de sizi izleyenlere bir selamınızı çaktınız. Yeni videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olun. Hepinize saygılar, sevgiler.